Evet arkadaşlar, e, sitede sulu transfer olmadığını fark ettim. Dersleri işlerken e, zeminimi hazırladım. Şöyle sulu transfer yapacağım. Sulu transferlerimi kestim. Zeminimi hazırladım. Sulu transferde zeminler açık renk oluyor. Şöyle bir iki dakika en fazla suyun içinde bekletiyorum. Burada boyama şeklim de önemli. Şu şekilde boyadım. Evet, kağıdım kendini bıraktı. Şu şekilde zeminimi hazırladım ve yavaşça çekiyorum. Diğerlerini de hemen yapıştıracağım. Üç parça kesmiştim. Şu şekilde de yapabilirim. Küçüklerde kolay oluyor ama büyüklerde diğer tarafıyla daha kolay oluyor. Yazı olmadıkça kağıt kısmını üste getirebilirsiniz. Şu şekilde. Şimdi ıslak mendille üzerinden geçip oturtacağım. Hava kabarcıklarını içten dışa doğru vurduğu zaman artık yerinden kımıldamayacak. Hemen şunu birleştiriyorum. Evet, bu şekilde kurumaya bırakıyorum. Sonra stencil'la tamamlayacağım. Evet, stencil'ı, e, sulu transferi yaptım. Şöyle de bir stencil gireceğim.
Boşluklara giriyorum, desene girmiyorum. Bütün boşluklara desen gireceğim. Şöyle tamamladım. Bir de şurada var tamamlama. Evet, artık vernik yapmaya hazır. Su bazlı vernikle vernikliyoruz.